Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım. Bu videomda sizlere market alanındaki parti kutusundan çevirme yapacağım. Bakalım neler çıkacak bana. Gerçekten çok heyecanlıyım. Çok güzel kostümler elde etmek istiyorum. Bunu yapmadan önce market alanındaki Zodiac çevirme haklarımı kullanıp ona göre hareket etmek istiyorum. Selena Zodiac kostümünü almak istiyorum arkadaşlar. O eksikti bende. Şu an hızlı bir şekilde çevirmeye başlayayım. Bakalım neler kazanacağız. Tamam, nadir parça. Emoji. Devam ediyoruz. Beleş çevirmeler var. Onları kullandım. Büyülü çark iksiri çok iyi. İksir gelsin abi. İksir çok lazım bana. Tamam diyelim. Bir daha. Oğlum ne kadar varmış bundan. İyi, güzel. 14 şafak kristali. Acaba bedavaya getirebilir miyim şafak kristalleriyle? Çark Epik açılışı birazdan olacak arkadaşlar. Bakalım hangi Çark Epik kostümleri çıkacak. Gerçekten merak ediyorum. Elmasım kalırsa 3 çevirme yapacağım. İnşallah burada bitmez ama bitmez gibi gözüküyor arkadaşlar. 90 olduk. Bir tane daha büyülü çark iksiri çok iyi. Evet, emoji. Devam ediyoruz. Tam bir 70'lik çevirim ya. Ben niye böyle tek tek yapıyorum ki? Bakalım ne geldi. Tamam diyelim. Geç bunları. Bir 70'lik daha. Aa, bir tane çevirsem oluyor. Oba. Evet. Selena Zodiac kostümü. Hadi. Güzel oldu. Gerçekten çok güzel kostüm ya. Efsane kostüm. Çok iyi ya. Tamam diyelim. Şimdi bakalım. Market alanından, parti kutusu alanından neler kazanacağız? Çok heyecanlıyım. Şöyle ilk çevirmemi yapıyorum arkadaşlar. 5x'e bastım. Tamam diyorum. Hadi oğlum. İnanmıyorum. Şu epik geldi. Olmayan kostüm geldi. Çok iyi ya. Ramazan.
Efendim,
Şu epik çıktı lan. <laughs>
ben yorum yapacaktım aslında da sen konuşturmadın beni.
Aa, çok özür dilerim abi ya. Oğlum Çu Epic ya. Çok iyi ya. Çok popüler bir kostüm. Tamam diyelim. 120 parça sonsuzluk parçası geldi. Bir de arkadaşlar burada şu market alanına tıklayayım. Bende çoğu var zaten. Şuradan göstereyim. Yani alındı yazıyor bakın. Yani çoğu çark epik var bende zaten. Bakalım şu an olmayan ne var? Dur bir. Dur bakalım, devam ediyorum. Şu an 5200 elmas kaldı. Bir 5x daha yapıyorum. Tamam diyelim. Ne gelecek? Of! Moskov geldi. Moskov çark epik kostümü. Efsane Ramazan, ne diyorsun?
Bence çok karlı bu iş ya. Diğeri de Kaja Epic gelecek.
Hani gelse ya, tank destek mainliyim ya, çok iyi olur. Abi çok iyi ya, inanmıyorum. İki kostüm de efsane kostüm. Yani nadir diyebileceğimiz kostümlerden, anladın mı? Tamam diyorum. 120 sonsuzluk taşı geldi. İnanmıyorum. Tamam diyeyim. Arkadaşlar bir çevirme daha yapıyorum. Bakalım ne gelecek. Tamam diyorum. Kaja Epic geldi Ramazan. <laughs> Oğlum <laughs> ne adamsın sen ya.
<laughs>
Oba çok iyi abi ya.
Yani
Çok iyi ya. Efsane. Şimdi bakalım ne kadar şeyim var. Sanırım bir tane daha şey alacağım Ramazan. Bir Epic daha alabileceğim. Tamam diyorum. Bu geldi, tamam.
bakalım inşallah.
90 sonsuzluk mağazasına giriyorum. Abi 420 tane şeyim var. Sonsuzluk taşım var. Normal çark epikler 480 Ramazan. Feni'yi de alacağım lan buradan böyle yapıp. Dur bakayım. Şuradan bir... Abi gelir mi acaba ya? 450 çevirsem olur mu ki? Şuradan çevireceğim lan 450. Hadi bakayım. Kufra geldi. Bu inşallah vardır bende. 30 oldu. Kaç oldu burası? Abi 450 oldu lan.
Bir 30 daha çıkartman lazım.
Bir 30 daha çıkartmam lazım. 347. Şuradan çevireyim. Hadi lan. Badank geldi. Acaba bu kaç veriyor? 30 verdi. Çok iyi. Bu kadar şans olmaz. Abi inanmıyorum. 480. Ramazan sence hangi epi'yi almalıyım? Irithel Epic, Feni Epic, Johnson Epic, Kerry değil lan, Anabi Epic, Freya Epic, Odette Epic. Hangisi sence? Bence Feni'yi almalıyım.
Bence Feni Epic al, daha popüler.
Aynen abi, inanmıyorum ya. Çok iyi ya. Alıyorum abi. İşte bu. Çok güzel oldu benim için. Efsane kostümler kazandım. Yani 4 tane çark epik kostümü çıkarttım. Zaten bir tanesi 4K'ya geldiğini düşünsen. Yani toplamda 16K'lık kostüm. Benim harcadığım 7K. Gerçekten çok iyi, çok karlı. Ve diğer gelen kostümleri de saymıyorum yani. Çok güzel ya. Arkadaşlar bu yeni çıkan kostümlerle birlikte hesabımın çok değer kazandığına inanıyorum. Selena vardı, Lancelot vardı. Zaten siz de görüyorsunuz şu an. Leslie Akai Epic vardı. Martis var. Fanny yeni geldi. Chu Epic de yeni geldi. Eudora vardı zaten, bu da süre sınırlı. Alpa'nın var arkadaşlar. Bunun yanı sıra bakıyorum şöyle, Alucard vardı. Kaja yeni geldi. Devam ediyorum böyle. Kimi Epic vardı. Uranüs'ünkü vardı. Gatotkaca vardı.
Moskova yeni geldi. Saber vardı arkadaşlar. Franco'nun vardı. Cloud'un vardı. Gerçekten çok değer kazandığını düşünüyorum hesabımın. Benim için gerçekten çok faydalı bir çevirme oldu. Çok güzel kostümler kazandım. Asıl bomba video yarın geliyor arkadaşlar. Gerçekten sizler için ekip arkadaşlarımla birlikte efsane bir video hazırladık. O videoyu da inşallah çok beğeneceksiniz. Mükemmel bir video oldu. Gerçekten ekip arkadaşlarımla birlikte çok karlı bir işe imza attık. Yarın video kanalda olacak. Takipte olmaya devam edin. Bu videoda bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.